Arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Atakan. Güvercin İstanbul kanalına hoş geldiniz. Damızlıkları biraz hava alması için dışarıya çıkardım. Köpekleri besledim. Biraz bunlar hava alsınlar. Hava da çok iyi değil. Hem rüzgarlı hem soğuk. Ama biraz böyle yayılmaları hayvanları sağlık açısından çok iyi yerlere getiriyor. Yani en azından bunu günlük rutin şekilde yaparsanız hayvanların sağlığında çok fazla bir problem gözükmüyor. Bugünkü konumuz güvercin nasıl beslenir? Yani uçumdan daha çok beslenme süresindeki önemli kriterlere değiniyor olacağım. Bilmeyen arkadaşlar için. Güvercin türünün ya da kanatlı türlerin arasında çok fark yok. Çok fark olmadığı için bütün kanatlılara aynı uygulama genelde yapılabiliyor. Tabii hepsinin hastalıkları, beslenme şekilleri farklılık gösterebiliyor. Ama güvercin diğer kanatlılara göre, özellikle tavuk, horoz, hani o tarz hayvanlara göre daha temiz, böyle ne bileyim banyo yapabilen, sirkeli suya girip kendini dezenfekte edebilen bir hayvan. O yüzden ben güvercinlerin temiz hallerini seviyorum. Onların temiz halleri onların bakımlarında bana çok etkili oluyor. Güvercin beslemekte hani ortaya mesela bazen bazen banyo videoları paylaşıyorum. Banyo videolarında zaten görüyorsunuzdur. Hayvanlar hem keyifli hem iştahla banyolarını yapıyorlar. Ve güzel güzel kurulanıyorlar. Güneşe yatıyorlar. Ama tabii bu soğuk havalarda banyo vermiyorum. En azından güneşli havalarda, kış da olsa yaz da olsa ara ara banyolarını yaptırıyorum arkadaşlar. Güvercin beslemesindeki en husus bence zaten ilk başta hijyen, banyo. Güvercine nasıl baktığınız, mesela bu şekilde hayvana. Bakın oradan mesela yağmur suyu içiyor. Ama temiz su. O yüzden içebilir. Hayvan o kadar bağışıklık sistemi kuvvetli bir hayvan. Kolay kolay güvercin ölmez. İyi tespitte, iyi bakımda hayvanı yaşatabiliyorsunuz. Artık ilaçları son çarede kullanıyorum. Artık gerçekten güvercini düzeltemeyeceğimi ve sıkıntı yaşayacağımı düşündüğüm zaman ilaç kullanmaya başlıyorum ve ilaç araştırmasına giriyorum. Tabii ki bende ilaçların tamamı var. Şöyle göstereyim size. Görüyorsunuz. Hep Avrupa.
Orijinal. Mesela rondizol genelde böyle. Rondizol genelde böyle kursak mantarı, çiçek hastalıklarında falan kullanılıyor. Üst solunumda kullanılıyor. Yani ilaç olmazsa olmaz. Tabii ki elinizde olması gerekiyor. Hastalık ilerlediğinde, farklı ilaçlarla tepkime vermediğinde hayvan ilaç kullanıyoruz. Ama onun haricinde düzgün bakımda, sorunsuz bakımda herhangi bir sorun yaşamazsınız arkadaşlar. Şurada maalesef urlu bir hayvanımız var. Onun tedavisini yapıyorum ama çok fazla sonuç alamıyorum mesela. Hem bu ayağında hem kanatlarında ur çıkmış durumda. Yani yine tedaviye tabii ki devam edeceğiz. İşin sonunda önemli olan sonuçlar almak. Bunlar benim damızlıklarım. Kendi yıllardır özenle büyüttüğüm kendi damızlıklarım. Tabii uçurmuyorum bunları. Artık oyun bırakanlar var arasında. İşte böyle kanat açıyorlar. Kanatlarını çok fazla makaslamıyorum bahçede. Hani eğer çok ağır bir oyunu yoksa genelde makaslamıyorum arkadaşlar. Bunlar hep yaz dönemlerinde tüylerini değiştirdiler ve kanatlarını uzattılar. Kanatları uzadıktan sonra makaslamama ihtiyacı duyuyorum. Çok korkutmuyorum, çok ürkütmüyorum. Burayı biliyorlar zaten. Yani yan taraflara sağa sola düşerler, ürkerler ama başlarında olduğum için bir problem yaşamıyorum. Kanatlarını uzattıktan sonra tekrar makaslamadım. Çünkü makasladığım zaman bu sefer işte ur gibi, uğur da deniyor. Ur gibi sorunlarla karşı karşıya kalıyoruz ve hayvan hantallaşıyor. Hantallaşmasın. Bakın Ocak ayındayız. Ocağın 31'indeyiz. Aslında Şubat ayına geldik. Şöyle kümese gireyim. Bakın burada iki tane yavrumuz var. Burada büyüyen iki tane şekeri yavrumuz var. Burada yine iki tane yavrumuz var. Yavrular arasında boyut farklılıkları olabiliyor. Ama ben iyi beslemede iyi şekilde yavru büyütüyorum. Burada iki tane yavrumuz var. Şurada yine bir tane var. Burada bir annemiz yumurtada. Burada yine yumurtamız var. Bakın burada iki adet yine yavrumuz var. Gayet sağlıklı gözüküyorlar. Yine şuradan bir ses geliyor. İki adet yine yavrumuz var. Annesi babası beslemiş arkadaşlar. Çok fazla dokunmuyorum. Islak dışkı olursa, burada ıslak dışkı olduğu zaman ıslak dışkıları haftalık olarak temizlerim. Bunları genelde haftalık olarak sabunlayıp tekrar bakterisini öldürüp, suluklar çok önemli. Bakterisini öldürüp arkadaşlar genelde suyu tekrar öyle dolduruyorum. Allah'a şükür bu zamana kadar herhangi bir hastalık, herhangi bir veba, herhangi bir şeyle karşılaşmadım. Tabii karşılaşırsam ya da veba olduğunu düşünürsem hemen müdahale edip ilaç giriyorum hayvanlara ki hayvanları düzeltmek amacıyla ve onların sağlığını korumak amacıyla yapıyorum. Ki hemen başında hastalığı hemen başında tespit etmeniz lazım. Ama bu zamana kadar Yani bir 3-4 yıl öncesinde sadece bir sefer yaşadığımı hatırlıyorum öyle bir sorun. Hani hasta oldular ama yine böyle hemen başında müdahaleyle çözümüme gittim. Bunlar hep benim kendi uçurduğum, daha öncesinde uçurduğum kuşların yavruları. Yaşlı damızlıklarım çok fazla yok burada. Hep böyle bunların annelerini babalarını uçurarak soyu takip ettiğim, artık onların yaşlandığı için yavaş yavaş döneminde kaybettiğimiz hayvanlar. Aralarında yine yaşlılar var tabi. Ama en kötü yine burası 3-4 yıl düzenli altından yavru alıp uçurduğum ekibim diyelim. Benim ekibim arkadaşlar. Bu kuşlara ben kış dönemlerinde de yaz dönemlerinde de genelde buğday ile besliyorum. Buğday ile besleyip haftada bir ya da iki az da olsa karışık yem veriyorum. Buğday, makarnalık buğday dedikleri en kaliteli buğdayı alıp veriyorum. Yani en kaliteli buğday, hani böyle sorunsuz, içi çöpsüz falan böyle. Onu vermeye çalışıyorum ve en iyi buğdayı veriyorum. Zaten buğday kalitesi kendini her zaman belli ediyor. Şöyle göstereyim size. Evde yok böyle buğday. Arkadaşlar evde yok, tertemiz. Görüyor musunuz? Tertemiz buğday. Şimdi bu hayvanların yemini verelim mesela ki yavruları beslesinler. Mesela o kadar, şu kadar bir şöyle ucundan da bir karışık yem alıp karıştırıp bu şekilde veriyorum. Ki hem sağlıklı yavruları büyütsünler, yavruları beslesinler. Çünkü yani bahçenin dışına çıkmıyorlar. Yani uçurmuyorum çünkü ben bu hayvanları. Onlar da bahçenin dışına çıkmama kararıyla iyi oluyor. Eğer kaybediyorsam hemen müdahale ederim. Geç sen de geç. Geç. Evet, yemlerini verdim. Düzenli altlarını alıyorum. Yaz dönemlerinde de bu ızgaraların hepsini yıkayıp tekrar tertemiz yapıp içeriği de dezenfekte ettikten sonra tekrar koyuyorum. Dezenfekte ile ilgili kimyasal ilaçlar kullanıp burayı kurutuyorum iyicene. Ondan sonrasında devam ediyoruz. Ama ilkbahar dönemlerinde genelde bunu yapıyorum. Ki senede bir dezenfekte iyi oluyor. O yüzden arkadaşlar güvercin bakım istiyor. Güvercin ilgilenmek istiyor. Güvercin her gün böyle soğuk da olsa hava. İstanbul ayazı kötü. Böyle soğuk da olsa hava her zaman başında olmamızı istiyor hayvanların.
Tabii kuşlarımı seviyorum. Uzun yıllardır üzerinde çalıştığım, uğraştığım, hani altının üstünün ne olduğunu bildiğim kuşları tutmaya çalıştım. Binlerce kuş gelip gitmiştir. Satmadım arkadaşlar. Genelde hediye ettim sevdiğim dostlarıma. Mesela kendi aldığım yavrulardan bile arkadaşlarıma verip uçutturuyorum. Ki hem kendi yerimde hem başka yerde nasıl randıman verdiğini görmek amacıyla takip ediyorum. Tabii ki ben hayatını kuşla geçiren kuşçu arkadaşlar gibi değilim. Yani kendi ticaretimden vakit buldukça, kendi işimden vakit buldukça bu hayvanlarla ilgilenip bu hayvanları hani sadece bakabileceğim şekilde çoğaltıyorum ve üretiyorum. Şimdi mesela bu yavrulardan sonra ben artık dişi erkeği bir süre ayırıp yavru almayacağım. Artık yaz döneminde, yaz dönemine yakın böyle mesela Mart ayında, Nisan ayında falan öyle istediğim birkaç takım kuştan daha yavru alırım, daha almam. Genelde kışın alıyorum yavruyu çünkü yazın yavru almak iyi olmuyor. Hastalıklar peşini bırakmıyor. Dışkı kurumuyor. Dışkı kurumadığı için hayvanlarda bakterisel hastalıklar başlıyor. O yüzden ben arkadaşlar kışın yavru almıyorum. Kışın yavru özür diliyorum. O yüzden ben yazın yavru almıyorum. Çünkü ne zaman yazın yavru alsam bir sorunla karşılaşıyorum. Havalar ısınmaya başlayınca hayvanlardaki mantar, çiçek, ıvır zıvır bir dünya hastalık başlıyor. Şimdi burayı kapatalım. Burayı kapattık. Şimdi burayı böyle kapattıktan sonra ki bunlar çıkmasınlar. Biraz yem alıp dişileri çıkaracağım. Bir de dişileri görün. Tabii bu hayvanlar da bir hava alsınlar artık. Hava soğuk da olsa bunları da 5 dakika olsun, 10 dakika olsun. Mesela bugün kendime sağ taraftaki dişi grubunu çıkarma kararı aldım. Şimdi bu hayvanlar mesela erkek de var bunların içinde birkaç tane. Onları da alacağım oradan. Galiba şu anneyi ayırmıştım. Mesela o dumanlı ile eş kapmış. Onu alacağız oradan. Mesela çıksın bunlar da biraz hava alsınlar. Bunlar genelde dişi diye ayırdım ama bunlar zaten uçan kuşlar. Yarım kalan kuşlar. Bunların uçumları devam edecek. Bu hayvanların uçumları devam edeceği için Tabii bu hayvanları dinç tutuyoruz. Daha böyle dinç tutuyoruz. Yayılsın istiyorum. Bu hayvanları sadece buğdayla besliyorum ki şu anda galiba toklar zaten, yeme çok gelmediler. Bunların içeriye yemini koyayım. Sadece orada yemlerini yesinler. Yayılsınlar biraz. Büyük ihtimal dün şöyle. Ha, uçun uçun. İşte böyle arkadaşlar, uçmak için direniyorlar. Dirayet gösteriyorlar ama havalar müsaade etmediği için hayvanlarda çok fazla randıman alamıyoruz. Maalesef. İşte böyle az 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 bunları uçuruyoruz. Mesela şu dişi başlamak üzereydi. Kardeşi başladı. Ama devam ettiremedik. Yaz dönemi. Ne artık devam ettireceğiz. Hayvan uçmak istiyor. Onun kuyruğunu da martı aldı burada. Martı aldı götürüyordu arkadaşlar. Böyle kuyruğundan tuttu onu. Götürüyordu böyle. Yani böyle bir 30 metre falan şuradan şuraya kadar martı götürdü. Orada kuyruğu koptu en sonunda. Kuyruğundan tutmuş. Kuyruksuz geldi yani kuyruğunun ortası yoktu. Sonradan kuyruğu da yeni yeni uzadı. Bunlar da tabii keyif buldu. Şimdi bak burada fazla fazla besleniyorlar. Neyse yesinler. Yapacak bir şey yok artık. Onlar da attığım yemi yiyorlar da. Alayım ben bu hayvanları içeri. Hava da soğuk. Hadi bakalım. Hadi. Haydi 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 haydi. Haydi haydi haydi. Haydi haydi haydi. Haydi bakalım. Haydi haydi haydi. Haydi haydi haydi. Şimdi hemen bir teftişleyelim burayı. Evet, onları da buğdayla besledik. Şimdi burası erkek tayfası. Bunları da bir dışarı alalım. Zaten hayvanlar iyiler, sağlıklılar, görüyorsunuz. Genelde buğdayla besliyorum. Ama böyle işte dönem dönem çıkarıp bu hayvanların yayılmasını sağlıyorum. Ki siz de hayvanları eğer bahçede besliyorsanız hayvanları bir kutu içerisinde, onun içinde, bunun içinde beslemeyin. Ki hayvanlar yayılsınlar arkadaşlar. Zaten oraya yem dökülmüş. Şimdi o yemi de yerler orada. Toprağı görmesi lazım hayvanın. Toprağı gören hayvan bu hayvanlarda çok fazla sorun yaşamıyor. Genelde çatıda, terasta besleyen arkadaşlar da toprak koyar zaten çatıya, terasa. Ki hayvan toprak yesin. Hani o toprağı da alsın. Çünkü topraktaki vitamin, mineral bu hayvanların işine yarıyor. Kursakları da taşlık sistemi var. Taşlık sistemiyle alakalı taşlar da yiyip yemleri rahat rahat Sindirmek için uğraşıyorlar. Biliyorsunuz burada uçurduğum tekte olan kuşlarımız var. Ama maalesef artık döneminden dolayı, hava şartlarından dolayı uçuramıyoruz. Artık yaz döneminde iyi şartlarda olursak eğer burada terasta işte ya da farklı bir noktada nerede artık uçum yapabileceksem ki yapmak istiyorum. Orada bu hayvanları size sergiletip izleteceğim dostlar. O yüzden şu anda mesela yaz dönemine kadar büyük ihtimal hayvanların sağlıklarıyla alakalı, işte problemleriyle alakalı. Şu makaslı mesela, onu buraya zor zapt ediyoruz. Şurada uçurduğum tekte olan dumanlı. Zaten hepsi bakın, bakın. Hepsi şakır şakır oynuyor arkadaşlar ki oynarlar. Burada 4-5 tane, 5-6 tane tekte olan kuşumuz var. İkisini makasladım. İkisini makasladım. Gerisi tekte. Mesela şunu ikisi burada yaklaşık 2 yıldır uçuruyorum arkadaşlar. Bu baba mavi. Diğer mavinin de babası. Kendi yavrumu da. İçerideki dişinin de oğlu. <laughs> İşte böyle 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 idman alıp ondan sonra burada saatlerce uçmaya başlıyorlar. Biraz yayılsınlar. İşte bu dönemde hayvanların sağlıkları ile ilgili, güvercinin nasıl besleneceği ile alakalı, nelerle besleyeceğimizle alakalı videolar paylaşıyorum. Tabii ben bu hayvanları az da olsa havalar çok güzel olduğunda haydi bakalım. Havalar çok güzel olduğunda azar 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 olsun. Bu hayvanları idmanlıyorum ki arkadaşlar. Yerlerinde duramıyorlar şu anda. Bu hayvanları idmanlıyorum ki yani böyle üzerindeki o hamlığı atsınlar. Daha böyle sakin sakin hem uçup hem oynayabilsinler ki sürekli yatırmayayım hayvanları. Yatırdığın zaman da arkadaşlar kuşları tekrar döneminde uçurmak çok zor oluyor. Zorlanırız yani. O yüzden ben de böyle hava güzel de olsa, kışın da olsa azar azar hayvanları idmanlıyor oluyorum. Şunları bir indireyim hemen.
Şimdi indireyim dedim. Gördüğünüz gibi hayvan kalktı. Tabii akşam biraz saat artık 6'yı buldu ve hava kararmaya geçti. İşte hazır olunca da tam böyle hayvanları yemlemeye, gezdirmeye çıkıyorsunuz arkadaşlar. Böyle sorunlarla karşılaşabiliyorsunuz. İnşallah hava kararmadan indiririz. Ben şimdi bunu indirmeye çalışayım. Çünkü sorun yaşayacağım. İndirdikten sonra, yani indirebilirsem eğer, videoyu tekrar paylaşayım. Çekmek isterdim kuşu. İzlemenizi isterdim ama tam böyle akşam saati olduğu için dışarıda kalma ihtimali çok yüksek. Bir de maalesef 4 tane köpeklerimiz var. Köpekler sorun çıkaracak. Ama şöyle bir tane seferini izleteyim size. Şimdi tabii inme seferleri bunlar, oynamıyor arkadaşlar. Hayvan kalkmak zorunda kaldı. Şöyle bir dönsün bakalım inecek mi? Ben şimdi hemen çalışmalara başlıyorum ki acil durum. Kuş besleyen arkadaşlar bilirler. Eğer gece dışarıda kalırsa kaybolma ihtimali de yüksek. Hemen hallediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucu ezan okunduktan sonra indirdim hayvanı. Siz de bahçeyi de böyle tabii ışıklandırdım ki hayvan burayı görsün, gelsin insin diye. Zor da olsa erkekleri içeri soktum çünkü hiç durmuyorlar. Bir tane daha kaldırmaya, bir tanesinin daha kalkmasına müsaade etmeden onları soktum, dişileri çıkardım. Hayvanı da indirdim arkadaşlar. En azından dışarıda kalmadı ki köpekler sorun çıkarmadı. İşte bu tarz durumlarla karşılaşabiliyoruz tabii. Ama işte orada indirebilmek hayvanı yerine tekrar işte bu kuş ayında dışarıda bırakmadan indirmek önemli. Dışarıda kaldığı zaman da tabii yağmur yiyor, soğuk yiyor, sabaha karşı don yiyor arkadaşlar. Hayvanlar eziyet oluyor hayvana, hasta oluyor. Maalesef sağlığı gidiyor. O yüzden o soğuğu yedi mi hayvan kendine gelemiyor belki bir hafta 10 gün. Neyse ki zor da olsa indirdim. Size de şöyle, erkeklerimiz çoğalmış tabii burada. Şu hayvanları içeriye alayım. Hadi bakalım. Onlar da hala yavruları besliyorlar. Yemlerini yedirip hadi. Hadi. Hadi hadi siz de kaybolmayın şimdi. Hadi.
Tabii bahçede ışık önemli ya da beslediğiniz yerde ışık önemli arkadaşlar. Işık olmazsa bu hayvanları yerine indiremezsiniz. En azından ışıkta yerini biliyorsa hayvan gelip iniyor. Yani dedim böyle bir video çekelim. Kısa bir video, güzel bir video olsun. Tabii güvercin beslemede birinci esasları öyle bir az da olsa size anlatmaya çalıştım. En azından sağlıklı hayvanı nasıl besleyeceğimizi, neler yapacağımızı göstermeye çalıştım size dostlar. Bu gördüğünüz gibi şu arkadaki öten kuştu, daha yeni kalkan. Bu hayvanı Instagram'da biz puanladık. Puanlamalarda bir 200 kişi falan bu hayvanın dişi olduğunu söyledi ama hayvan şu anda gördüğünüz gibi dişilerin arasına girince erkek belirtisi sergiliyor. Bunu burada tutacağım ki dişi mi erkek mi, kimle eş aldığını görmek istiyorum. Bu hayvanın ne olduğunu bilmek istiyorum. Diğer erkek onu ötüyor mesela. Siz de yorumlarda bu hayvanın dişi mi erkek mi olduğunu belirtirseniz sevinirim. Bakın şurada su içtikten sonra kıkırdayan bir hayvanla karşılaştım. Ona bakıyorum. Bu hayvanlarda tabii kıhkı. Yani burası büyük bir kümes, öyle çok ufak bir kümes değil. O yüzden yani bu kadar hayvan bile buraya fazla ama idare ediyoruz. İdare etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğeni yapıp yorum atmayı unutmayın. Bu part 1 olarak buraya koyuyorum bu videoyu. Part 2'de, part 3'te güvercin beslemedeki esas konularda görüşmek dileğiyle. Hepinize saygılar, sevgiler arkadaşlar. Hoşça kalın.